Çıkacaksanız kalın giyinin. Özellikle soğuk iklimi olan yerlerde insanlar hep soğuğu gözlerinde büyütürler değil mi? <laughs> Louie dikkat et, yoksa üç saniyede donarsın. Benim yaptığımı yapın. Pencereyi açın, elinizi dışarı uzatın. Bir, iki... Beni donduramazsınız. Kartopu savaşları harikadır, öyle değil mi? Tabii ki kulağınızdan vurulana kadar.
Aa, kulağımı açmak yoktu. Ağlamıyorum. Ben gidiyorum, tamam mı?
Kulağınızdan vurulursunuz ama eve topallayarak gidersiniz. Tabii ki babanız ne olduğunu bilir. Neden topallıyorsun Lou? Kulağına kartopu mu geldi? Kartopu savaşı yapmaya giderseniz kulaklık takmayı unutmayın.
Acaba hiç ısınabilecek miyim? Oh, yaz gelse de denize girsek. Ah.
Beş metre kar. Sıcaklık sıfırın altında. Pencereden dışarı bakarak bile donabilirsiniz. Peki bizim şirin kasabamız ne yapar? Kış karnavalı düzenler dışarıda.
İşte gidiyoruz. Üşümüyorsun ya anne.
Kış karnavalına hazır mısınız çocuklar?
Biz bu sene gitmiyoruz.
Doğru, senelik iznimizi aldık.
Neniz var sizin?
Dışarıyı gördün mü? Böyle bir havada sadece kaçıklay çıkay.
Biri bana kaçık mı dedi?
Tanrım Tommy, bu hiç güzel değil, merak etme baba. İltifat etmeye çalışıyordu.
<laughs>
Evet, burası biraz havasız.
Ay pencereyi kapat, donuyorum.
Buna soğuk mu diyorsun sen?
E biraz yani.
Bu soğuk değil. Bir ay boyunca bir buzulun üstünde yatmak zorunda kaldığımda öyle soğuktu ki kanım donmuştu. Ya, doğru söylüyorum.
Keşke dili donsaydı.
Bunu duydum. Ya şöyle donmuş olsaydı? Ee...
Tamam tamam, geri aldım. Ay.
Andy, çocukları korkutmayı bırak. Aslında kış karnavalına bu sene gitmemek kötü bir fikir değil doğrusu.
Orada aileler çarpışacak. Ölümüne bir savaş olacak. Eğer Anderson'lar gitmezse ödülü kim kazanır?
Ama baba geçen sene sonuncu olmuştuk. Ondan önceki sene daha da kötüydük. Fark ettim ki eğer bu sene giymezsek ortalamamız birazcık yükselecek.
Duyduklarıma inanamıyorum.
Sorun şu, her sene kendini çok kaptırıyorsun. Bu senin için hiç iyi değil.
Hiç de kaptırmıyorum. Hey şuna bak. Benim odunum seninkinden çok daha hızlı yanıyor. <laughs>
Karnaval eğlenmek içindir.
Ben de zaten eğleniyorum. Gırtlak kesme yarışması, düşmanı ezme, komşuları rezil etmek eğlencelidir. Kim benimle geliyor, kim?
Düşmanız. Gırtlak kesme yarışması. Komşuları rezil et.
Çok doğru Louie, evet.
Hmm, evet, o ne dediyse iki katı.
Hey, ısınıyor.
Ha, tabii tabii.
Hey Tommy, şu kaleye bak. Şekerden yapılmış.
Değil işte.
Sana hiç yalan söyler miyim?
Pekala Anderson takımı, vakit geldi. Herkes yarışlara!
Ben değil, kayak malzemeleri bölümündeyim.
Gerçek bir kayıp anne, kızağımı itmek için kaslarına ihtiyacım var. Oh.
Tabii bu sene kızak daha ağır, öyle değil mi Bay Çift Porsiyon? Size iyi şanslar. İyi şanslar.
Şans mı dedin sen? Bu yetenek ve sıkı çalışmayla ilgili bir şeydir.
Hakemliğe yağ çekmekle de.
Hey, birkaç kutu çikolata vermenin ne zararı var? Hakemler çok yoruluyor.
Tommy'yi gören oldu mu?
İmdat! İmdat! İndirin beni buradan. Şekerden demiştin.
Her sene de bu numarayı yutar. <laughs> Aptal velet.
Hey Grunwald, bunlar kızak köpeği mi yoksa tavşan mı? <laughs>
Çok komik Jensen. Seninkiler de fino herhalde.
İkinci virajı dıştan almayı sakın unutma, değil mi?
Merak etmem bebeğim. Gurur duyacaksın. Babanızı zafere koşuşunu izlerken dikkatli olun çocuklar.
Üstümüzde otuz kilo elbise var. Ne olabilir ki başka? Ay ay! Acıdı.
Hey, bu bizim küçük Louisiana değil mi? Beş dakika sonra benim babamın senin babana nal toplatacağını bilmek nasıl bir duygu oluyor? Söyler misin bana? <laughs>
Yaklaşık geçen senekiyle aynı.
Oğlum sana kaç kere düşmanla temasa geçme demedim mi ha? Anlamıyor musun?
Sen buna kartopu mu diyorsun Glenn?
Merhaba baba.
Anlaşılan bütün kış söylediklerimi hiç dinlememişsin. Şuna bak, ağlamıyor bile.
Özür dilerim baba.
<laughs> Pekala Andy Anderson. Yeni bir rekor mu kıracaksın? Tek seferde on beş mağlubiyet. <laughs>
O kadar emin olma Ben Glenn.
Andy, kışkırtmalara kapılmamalısın canım.
Merak etme tatlım. Şaka şaka. on beş mağlubiyet geçen seneydi.
Baban yeni bir spor icat etti. Karda sürüklenme yarışı. Gerçekten çok hoş bir yarış olacak.
Durun durun köpecikler durun. Sağa dedim sola dedim.
Sile bak.
Nedir ulan bu başımıza gelen?
Tekniğe bak.
Hey!
Kazanan Ben Glenn.
Gelecek sene için sana bir tavsiye Anderson. Kızağın üstünde durursan daha hızlı gidersin.
Herkes kızağın üstünde gidebilir. Ben zor olanını deniyordum. Nasıl ama?
Üzgünüm Ora. Eğer istersen karnavalın kalan kısmında Fahri Grunwald olabilirsin.
Neden böyle bir şey yapmak isteyeyim?
Kötü bir niyetim yok. Karnavalda sayı kazanmanın nasıl bir şey olduğunu tatmak istemez miydin?
Çok düşüncelisin Kitty, çok düşünceli. Ama Anderson'ları merak etme. yirmi yıl önce kazanmıştık, yine kazanırız. Bekle ve gör.
Bu mucizevi geri dönüş ne zaman gerçekleşecek?
Hız pateni yarışmamızda, geleneksel yarışmamız yani.
İlginç, sanırım buzun üstünde görüşürüz demekten başka bir seçeneğim kalmadı. Hoşça kal.
Merhaba Jenny.
Hey Louie, eğleniyor musun?
Aa tabii. Hava sıfırın altında eksi elli derece. Rüzgar var. Köpekle kızak yarışmasında sonuncu olmaktan beter olduk. Öğle yemeğinde kar topu yedim. Yani harika bir gün canım. Yavrum bu da kim?
Üniversitedeki ablam Lana'yı hatırlıyor musun? Tatil için buraya geldi.
Ya.
Evet, o artistik buz pateni takımında.
Jenny çevremizdeki kız arkadaş tipine en yakın yaratıktı. Ama Lana o gerçek bir kadındı. O anda anlamıştım. Lana Harper'la ben birbirimiz için yaratılmıştık. Hiçbir kuvvet bizi ayıramazdı. Peki tamam, belki bir tek şey ayırabilirdi.
Güzel bayan, birlikte kayalım mı?
Hmm, değişik bir hareket.
Sıra bende. Aa!
İyi ve zarif bir deneme. Etkileyici. Aa, aranızda bu geceki buz dansında benimle paten kayacak zarif biri yok mu acaba? Söyleyin.
Bana ne dersin?
Önüne bak salak.
Ay, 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 ay.
Bir şeyler yapmalıydım. Paten kaymayı öğrenmek için dört saatim vardı.
Yarışmacılar yerlerine.
Hazır mısın badi badi, başlayalım. Ah şu işe bak, yan yana düşmüşüz.
Hı, çok uzun sürmeyecek.
Kakao lütfen. İçine akıl da koy.
Al bakalım işte. Kafanda neler var senin?
Bana paten kaymayı öğretir misin?
Neredeyse otuz yıldır paten kaymıyorum. Düşer ve bütün kemiklerimi kırarım sonra.
Ha ben bunu çoktan öğrendim.
İşte sana bir öğretmen.
Ay ay iyi fikir.
elli sent lütfen.
Aa, aile indirimi için sağ ol yani.
Andy Anderson. yirmi yılı aşan kış karnavalı yarışları. Karnaval başına on beşer yarış ha?
Bu yaklaşık dört yüz yenilgi demek. Biliyor musun?
Aferin Williams. Sonunda matematik master'ını da yaptın ha?
E, bütün bu kayıplar sana neler hissettiriyor acaba?
Bu duruma nasıl baktığınıza bağlı çocuklar. Göreceksiniz, bütün geçmişimi arkamda bırakacağım. Çok yakında her şey tersine dönecek.
Söyler misin, yoksa buzdan heykel birincisi mi olmak istiyorsun ha?
Bazı insanlar buza baktıklarında onu içkilerini soğutacak bir kütle olarak görürler. Ben buza baktığımda şiir görürüm.
Şiir mi? Neden bahsediyor bu?
Neden seninle dalga geçiyorlar baba?
Yeteneğimi kıskanıyorlar oğlum. Şimdi biraz geri çekil ve çağımızın Michelangelo'sunun nasıl sanat yaptığını izle bakalım.
En büyük babam rüzgarlarla yarışır. En büyük Babam! Yaşasın!
Buna bayılıyorum. Ben kazanacağım.
İşte mükemmel oldu. Işıkları aç oğlum.
Baba!
Şimdi olmaz Tommy.
Ama baba!
Hey, ne yapıyorsun ha?
İşte sanatın sanatın sonu.
Aa, sağ ol Anderson, sayende kazandım. <laughs>
İşte sanatın sonu. Akıp gidiyor fani.
Şuraya bak, biz kazandık.
Gurur duymalısın.
Biliyor musun, aslında Marty boş zamanlarında Andy'ye heykel dersleri vermekten zevk duyacak.
Oh Kitty, ne kadar iyi kalplisin canım.
Ay ay, oy oy ay, oy.
Çok zarifti Louie.
E, sağ ol. Ben de seninle bunun hakkında konuşmak istiyordum. Bana kaymayı öğretir misin?
İyi fikir. Böylece akşamki buz dansında beraber kayabiliriz.
Oo, evet. Ben de böyle düşünmüştüm.
İlk olarak ne öğrenmek istersin?
Oy, oy. Hepsini birden öğrenmeye gerek yok. Öncelikle ayakta duymaktan başlayalım.
Tamam, beni izle.
Ay ay, böyle giderse olimpiyatayı kaçıracağım. Oy. Ay soğukmuş. Dondum. Oy. Oo.
Oyalanmayı bırak Louie, yoksa hiçbir şey öğrenemezsin. Hadi kalk.
Dinle. Merak ediyordum da bir paten öğrencisi olarak daha uzun boylu bir hocayla çalışsaydım daha iyi olmaz mıydı acaba?
Hayır, pek değil.
Peki daha yaşlı biriyle olamaz mı? Ne dersin?
Daha neler?
Yaşlı.
A- aslında daha yaşlı ve uzun birinden öğrenmen biraz fark edebilir. Mesela daha hızlı olman gerekir.
Ay ay! Yuh, yavaşlasana! Uy!
Ve kaymayı da kendi kendine öğrenmelisin.
Oo! Oy!
Bu sana ders olsun.
Tanrım, sinirleri tepesinde. Ders için teşekkür ederim.
Kıpırda yoksa kaybedersin Anderson.
İyi misin?
Ay ay, ay yani evet.
Aa, dur bir dakika. Seni tanıyorum. Sen Lenny'sin.
E, genellikle Louie derler.
Aa, sen Jenny'nin arkadaşısın. Lenny Anderson.
Louie.
Doğru. Kendine dikkat et ve çalışmaya devam et Lenny. Eminim akşamki büyük dansa katılmak istersin. Görüşürüz.
İnanamıyordum. Eğer yanlış anlamadıysam bu gece benimle dans etmek istediğini söyle. Benim olacaktı, tamamen benim. Ben ve Lana. Sonsuza dek Lana ve Lenny. Ah.
En iyi arkadaşını kaybetmiş gibi görünüyorsun.
Sanırım öyle.
Biliyor musun Jenny, ben küçük bir kızken hatırlıyorum da bir sene köpeğimi kış karnavalına kaymaya getirmiştim. Ortadan kaybolmuştu. Sonra ne oldu biliyor musun?
Buz kırıldı ve içine düştü.
Kesinlikle hayır. Buz yıllar sonra kırılmıştı. Gölün öte yakasına tavşanları kovalamaya gitti.
Yakalayabildi mi?
Hayır ama geri geldi. Sanırım benimle mutlu olduğunu anlayabilmesi için gölün öte yakasına kadar gitmesi gerekiyordu.
Güzel bir hikaye. Beni bağışlayın ama çok fazla sıcak çikolata içtim ve üstümde de kat kat kıyafet var. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Bilirim, bilirim.
Hey Johnson, hiç umutlanma. Peynir benim olacak, tamam mı?
Güldürme beni. Sen Michigan Gölü'nde bile su bulamazsın Grunwald, olamaz.
Bu Wisconsin'ın en iyi kaşar peyniridir. Ve vali tarafından bizzat kesilmiştir. İşte karşınızda.
Duydunuz mu? Peyniri vali kesmiş.
Bu çok iyiydi baba, dilimlenmiş kaşar çok güzel.
Gidin ve bulun onu.
İşte bu kadar çocuklar. Gizli bir silahımız var. Kaybetmemize imkan yok. Ya.
Meraklanma baba. Bunun içinde bir yolunu buluyuz.
Gizli silahımız ne?
Küçük Willard'la tanışın. O bizi peynir cennetine götürecek.
Ama baba, peynir dilimi bronzdan yapılmış.
Detaylar detaylar. Doğuyu gösteriyor. Hadi gidelim.
Harika plan baba. Ne diyeyim? Peynir cenneti bulunca bana bir telefon et, taksiyle gelirim.
Askerlerim peynire marş marş. Geride kalmayın.
Baba şuna bak.
Nedir bu? Deliler mi kaçmış acaba?
Yedi. Patenlerinin bağı çözülmüş galiba.
Teşekkür ederim Ora. Gözlerini kontrol ettirsen iyi olur Ora. Patenlerimin ikisi de bağlı. Her zamanki gibi çift düğüm.
Evet işte burada.
Babişko! Canın acıdı mı?
Hayır, İsveç masajı yaptırır gibiydi. Oh. Oh.
Ay ay! Bu altın peynir dilimi. Baba altın peynir diliminin üstüne düştün, harikasın.
Evet harika. Şimdi ver onu bana. Şuraya bakın. Birincilik garantilendi artık.
İtiraf edeyim, bugünü görecek kadar yaşayacağımı hiç sanmıyordum.
Vaatler, vaatler.
Senden çok yaşayacağım Andy.
Sen herkesten çok yaşarsın. Tıpkı hamam böcekleri gibi. Neden böyle suratsızsın? Benim küçük altın peynir oğlum. Ha?
Baba lütfen beni böyle çağırma.
Duyarlı bir de.
Bu akşam buz dansında ne yapacağımı bilemiyorum.
Partneri yok ha? Ekildin mi? Reddedildin mi?
Hayır.
Sevgili yaşlı babanın yaptığını yap ve birinin sevgilisini çal.
Hayır, partnerim var da kasabanın en iyi partneri.
O zaman problemin nedir oğlum?
Kasabanın en kötü patencisiyim. Çok utanıyorum.
Louie, tatlı bir küçük kızın bana vermiş olduğu tavsiyeyi sana söyleyeyim. Kış karnavalı rekabet için değildir. Kimin en iyi, kimin en kötü olduğunu ya da komşuları rezil etmek önemli değildir. Tabii bu söylediklerim Jensen için geçerli değil. Kış karnavalı tek bir şey içindir, eğlence. Annen bu konuda haklıydı. Şimdi burada olmasa bile iddiaya girerim ki eğleniyor ve kış karnavalının ruhunu içinde yaşıyor.
Son duanı et kadın, benimsin.
Son, sonunda ikinci olacak birinin kendini bu kadar üstün görmesi bence klinik bir durum. Seni hiç sevmemiştim. Bu kasabadaki tek yanlış siz Anderson'larsınız.
Aa, belki de taşınmalısınız. Size bir kamyon tutarım. Au! Au! Ora! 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 Geldim Kitty.
İşte geliyorlar. Omuz omuza, yanak yana, film koyun kameraya, baş başa.
Sen hem komşu hem de dostsun Ora.
Kasaba tarihinde ilk defa beraberlik görülüyor.
Çekilin yoldan, işte benim yavrum.
Başardın Ora, işte benim yavrum. Hey!
Hayır, o benim yavrum.
Başardın anne.
Birinciliği paylaşıyorduk ve buz gölünde rüyalarımın kadınıyla kaymak üzereydim. Halbuki sabah kış karnavalına gelmeyi istememiştim bile.
Hey, hazır mısın Lana? He?
Her zaman hazırım Milton. Peki sen nerelerdeydin canım?
Milton mu? Yakışıklı bir züppe uğruna köşeye fırlatılmıştım. Adı da Milton, hey.
Ah, Lenny?
Ne bu şimdi? Hani birlikte kayacaktık, unuttun mu yoksa?
Aa, bir dakika. Yani sen şimdi ikimizin... Sen ne kadar tatlı bir şeysin.
Louie Seviyor dizisinin yeni bir bölümü gördünüz mü arkadaşlar?
Peki bakalım evlat, senin de günün gelecek. Beklemelisin.
Ne zaman?
Louie ve Lana ağacın dibinde öpüşüyorlar, öpüşüyorlar. <laughs>
Kesin şunu. Bir hata yaptı, tamam mı? O beni kastediyordu. İkimizi karıştırmış.
Bu doğru mu Lenny?
Louie be Louie.
Kafasını vurunca böyle oldu işte.
Arkadaşlarım her sene biraz daha garipleşiyor Jenny. On yıl sonra beni ara ufaklık.
<laughs> Onu ümitlendirme.
Ee, Jenny.
Louie?
Çok teşekkür ederim. Ben, e, özür dilerim.
Niçin?
Çünkü...
Kendini olduğundan büyük sandığın için.
Evet, bu yüzden özür dileyim ya işte.
Ve gerçek arkadaşının kim olduğunu unuttuğun için.
Evet, bu da çok doğru.
Ve belki de seninle gerçekten birlikte olmak isteyen insan devamlı yanında olduğu için.
Gerçekten mi?
Hayır, sonuncusunu uydurdum. Hadi Louie.
Ay düşeceğim ama.
Yardım ederim, merak etme.
Ve şimdi bayanlar baylar, bu seneki kış karnavalımız sona ermiş bulunuyor. Seneye tekrar görüşürüz.
Hey sus artık. Bütün gün senin vıdı vıdılarını dinledim.
Benim işim bu ama.
Dokuz numara mı giyiyorsun sen?
Nasıl da anladın?
Ben ayaklardan anlarım. Hadi gidelim.
Karnaval güneş battıktan sonra da devam etti. Herhalde derece eksi yüzlere kadar inmişti. Ama bu umurumda değildi. Belki kaymaktan, belki dostluktan, belki de keskin soğuktan. Her neyse ne, hiçbir şey hissetmedim. Bütün gün boyunca ilk kez ısınmıştım.